Merhaba sevgili Başaklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü Başak olanlar. Geride bırakmak üzere olduğumuz 2020 hepimizin hayatında unutulmaz bir yıl oldu. O nedenle hepimiz 2021'e dair büyük umutlar ve beklentiler içerisindeyiz. Bu videomuzda 2021 ile gelecek olan enerjilerin ve gökyüzü görünümlerinin burçlar için neler getireceğini değerlendireceğiz. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve güzellikler getirmesi dileğiyle yorumlarımıza başlıyoruz. Sevgili Başaklar, 2021 yılı sizin için büyük önem taşıyan rutinleriniz, sağlığınız ve çalışma ortamınızı düzenleyip yeni ve kalıcı bir sistem oluşturmanız anlamında çok önemli bir yıl olacak. Bu süreçte yaşamınızda uzun zamandır istediğiniz şekilde kalıcı bir düzen oluşturma fırsatını yakalayabileceksiniz. Değişken burçlar arasında değişimi pek fazla istemeyen ve kalıcı bir düzen kurmak isteyen tek burç Başak'tır. Şimdi artık bu konuda şans sizden yana olacak. Uranüs yıl boyunca 9. evinizde ilerlemeye devam ediyor olacak. 9. ev aynı zamanda yeni hayat yolunu sembolize eder. Şimdi Uranüs bu evde ilerlerken hayatınızı her anlamda yeni baştan kurgulayıp yeni bir ben yaratmanızı istiyor. Eğer bunu yapmayı başarabilirseniz istediğiniz her türlü yeniliği hayatınıza dahil edebileceksiniz. Yeni bir iş kurmak, yeni bir ev almak, evlilik yapmak veya taşınıp yeni bir yerde yeni bir hayata başlama anlamında şanslar elde edebileceksiniz. Büyük kavuşum olarak bilinen Jüpiter ve Satürn kavuşumu 20 yılda bir gerçekleşen bir döngüye sahiptir. Ancak 21 Aralık'ta 0 derece Kova'da gerçekleşecek olan Satürn-Jüpiter kavuşumunun ayrı bir önem taşıdığını vurgulamak istiyoruz. Çünkü bu iki büyük ve önemli gezegenin bu derecede ve burçta gerçekleşen en son kavuşumları yüzyıllar önce olmuştu. Dolayısıyla bu önemli gökyüzü olayıyla beraber hepimizin yaşamında çok ciddi boyutlarda değişimler olacağını söylemek mümkün. Bu değişimler hem bireysel hem de küresel ölçekte bizleri etkileyecektir. 21 Aralık'ta gerçekleşecek olan Satürn-Jüpiter kavuşumunun dünya ve halk kitleleri üzerinde yaratacağı etkileri anlattığımız videomuzu yeniden izleyebilirsiniz. Bu videomuzda Satürn-Jüpiter kavuşumunun bireysel anlamda sizleri nasıl etkileyeceğini anlattık. Kavuşumun gerçekleştiği ev konularıyla ilgili açıklamalar yaptıktan sonra bu kavuşumun diğer ev ve gezegenlerle yaptığı açıları değerlendirdik. Peki bu önemli kavuşum sizleri nasıl etkileyecek? Satürn-Jüpiter kavuşumu haritanızın 6. evinde gerçekleşiyor.
Yıl içerisinde 15 Mayıs'a kadar iş ortamınız, iş yeriniz, çalışma arkadaşlarınız, çalışanlarınız, günlük rutinleriniz, evcil hayvanlarınız ve genel sağlık durumunuzla ilgili konularda çok şanslı olacaksınız. Bununla beraber 6. ev 12. eve baktığı için 12. ev konularıyla ilgili de şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. İç dünyanız, psikolojik sağlığınız, yurt dışı bağlantılı ticari faaliyetleriniz ve karşılıksız yardımlar da şanslı olacağınız konular arasında. Sağlık sektöründe çalışanlar için bu süreçte terfi, atama veya yer değişikliği konusunda şanslı fırsatlar söz konusu olacak. Sizi zorlayan konuları çözmeniz yönünde de fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bu zaman diliminde düşmanlarınıza veya kötülüğünüzü isteyen insanlara karşı avantajlı durumda olacaksınız. Sağlığınızla ilgili sorunlarınızı çözme konusunda da güzel fırsatlarla karşılaşabileceksiniz. 15 Mayıs 30 Temmuz tarihleri arasında Jüpiter Balık burcuna geçecek ve siz de sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili Satürn'le baş başa kalıp zorlanabileceksiniz. Jüpiter Balık burcundayken haritanızın 7. evine yerleşmiş olacak. Dolayısıyla 15 Mayıs 30 Temmuz arasındaki tarihlerde Jüpiter'in 2022'deki Balık burcu seyri esnasında gerçekleşecek olan olay ve durumlar hakkında işaretleri de almış olacaksınız. Satürn ve Jüpiter'in Kova burcunda kavuşumda olduğu süre boyunca hayatınıza giren her şey kalıcı olacak veya hayatınızda uzun yıllar yer alacaktır. O nedenle bu süreçte karşılaştığınız her türlü olay, durum veya kişi çok anlamlı olacaktır. Eğer hayatınızda önemli bir dönemece geldiğinizi düşünüyor ve bununla ilgili bir adım atmak istiyorsanız bu süreci mutlaka değerlendirmelisiniz. Gökyüzü görünümleri zorluklara işaret etse de kalıcı ve sağlam yapılar kurulacağı için her şeye rağmen adımlar atıp girişimde bulunmak daha doğru olacaktır. Bu konularda destekleneceğinizi bilmelisiniz. Hayatınızla ilgili sorun teşkil eden konularda adım atıp gerekirse bitmesi gerekeni bitirmek ve gitmesi gerekene de yol vermek en doğrusu olacaktır. Ancak bu noktada bütün videolarımızda üstüne basa basa söylediğimiz gibi Satürn ve Jüpiter'in karma ile ilişkili olduğunu unutmamalı ve olumlu sonuçlar almak istiyorsanız etik ve vicdani değerlere uygun bir şekilde hareket etmelisiniz. Bu noktada bulunacağınız girişimlerle ilgili de bir uyarıda bulunmak istiyoruz. 15 Mayıs ile 30 Temmuz arasındaki süreçte Jüpiter Balık burcunda olacağından dolayı yapacağınız girişimler kalıcı sonuçlar getirmeyebilecek.
O nedenle girişimlerinizi elinizdeyse o tarihlere denk getirmemeye çalışmalısınız. An haritasına baktığımızda Satürn-Jüpiter kavuşumunun 8. evinize üçgen yaptığını görüyoruz. Bu da krediler, borçlar, alacak verecek konularıyla ilgili güzel fırsatlarla karşılaşacağınızı gösteriyor. Mirasla ilgili sorunlarınız varsa bunlar da iyi anlamda bir sonuca bağlanacaktır. Ameliyat gibi bir operasyon gerektiren sağlık sorunlarınız varsa bunları da çözme yolunda güzel fırsatlarla karşılaşacaksınız. Çok zor durumda kaldığınız konularla ilgili de çözümler önünüze gelebilecek bu süreçte. Emeklilik bekleyenler bu yıl emekli olabilecek. Satürn-Jüpiter kavuşumu aynı zamanda haritanızın 4. evine üçgen yapıyor. Dolayısıyla ev ve aile ortamınız, ebeveynlerinizle ilişkileriniz, emlak konuları ve evliliğinizle ilgili de şanslı olacağınızı söyleyebiliriz. Söz gelimi bu süreçte ebeveynlerinizle veya eşinizle aranızda sorunlar varsa bunları çözebilir, ilişkinizi onarıp yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bazı başaklar bu süreçte evlenebilir veya buna bağlı olarak bir yer değişikliği gerçekleştirebilir. Satürn-Jüpiter kavuşumu haritanızın 10. evine de üçgen yapıyor. Bu da statünüz, kariyeriniz, otorite figürleri, yöneticileriniz ve babanızla ilişkileriniz konusunda şans ve fırsatlarla karşılaşacağını göstermekte. Babanızla veya iş yerinizde otorite figürleriyle aranızda sorunlar varsa bu süreçte bu sorunları olumlu bir şekilde çözüme kavuşturabilirsiniz. An haritasında Satürn-Jüpiter kavuşumu ikinci evinize de üçgen yapmakta. Bu da işinizle ilgili kazancınızı artırmanız, yeni bir iş bulmak veya daha iyi bir gelir getirebilecek bir işe girmek şeklinde şanslı ve güzel fırsatlarla karşılaşacağınızı gösteriyor. Aynı zamanda bu fırsatlar ailenizle iyi vakit geçireceğiniz ortamlar yaratma anlamında da size güzellikler sunacaktır. Sevgili Başaklar, yıl boyunca tutulmalar 4. ve 10. ev aksınızda gerçekleşiyor. Kuzey Ay düğümünün 5 Haziran 2020'de İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte bu etkiyi almaya başladınız. Tutulmalar ektiğini biçme dönemlerine işaret ettiğinden bu dönemlerde hak edilişleri alacağınızı, karmik ve kadersel olaylarla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Bu yıl 4 tutulma gerçekleşecek. 26 Mayıs'ta gerçekleşecek olan 5 derece Yay burcundaki tam ay tutulması haritanızın 4. evine düşüyor. Bu tutulmaya Merkür de eşlik ettiği için en az İkizler ve Yay burcu kadar sizin de ciddi etki alacağınızı belirtelim. Bu tutulmada aileniz, ebeveynleriniz, eviniz, yuvanız, eşiniz veya emlak alım satımı, miras yahut taşınma gibi konularda önemli bir kapanış gerçekleştireceksiniz.
Bu tutulma sırasında gökyüzünde büyük kare oluştuğundan aile ortamınızda, ikili ilişkilerinizde veya ticari konularda çok gergin bir ortam oluşacağını söyleyebiliriz. Sanki bütün olaylar aynı anda patlak veriyormuş gibi hissedebilir ve zorlanabilirsiniz. Bu noktada kendinizi seçim yapmak zorunda hissedebilirsiniz. Aileniz, kariyeriniz, ortaklarınız ve kendi istekleriniz arasında bir seçim yapmak zorunda kalabileceksiniz. Gelişmeler sizi buna zorlayacak diyebiliriz. 10 Haziran'da 19 derece İkizler Burcu'nda bir halkalı güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma haritanızın 10. evinde olacak. 26 Mayıs'taki tutulmada yapacağınız seçimlere bağlı olarak iş, statü ve kariyer konularında yenilikler ve yeni başlangıçlar yapmak durumunda kalabilirsiniz. Sizin, ailenizin veyahut eşinizin değişen şartları nedeniyle işinizi yeni baştan düzenleyebilir, iş rutinlerinize yeni bir şekil verebilirsiniz. 19 Kasım'da 27 derece Boğa burcunda kısmi ay tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma haritanızın 9. evine düşüyor. Dolayısıyla hayata yeni baştan başlama yönündeki girişimleriniz, uzmanlık gerektiren konular, yüksek öğretim, yabancılar ve yurt dışı konularıyla ilgili 9 yıl önce başlattığınız veya tamamlamayıp yarım bıraktığınız konularda önemli bir kapanış gerçekleştirecek ve böylece yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Uranüs 9. evinizde ve isteklerinizin, hayallerinizin peşinden gitmenizi istiyordu. Sizden imkansız gibi görünen her konuyla ilgili adımlar atmanızı istedi. Eğitim, taşınma, uzmanlaşma gibi konularda başlangıçlar yapabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Eğer bunlarla ilgili adımlar atmışsanız, şimdi bunları daha kolay gerçekleştirebilirsiniz. 4 Aralık'ta İkizler Yay aksındaki son tutulma gerçekleşecek. Yay burcunun 12 derecesinde gerçekleşen tam güneş tutulması haritanızın 4. evine düşüyor. Böylece bu tutulmayla beraber 2020 ve 2021'in kapanışını yapacaksınız. Bu süreçte öğrendiklerinizi uygulamanız yönünde fırsatlarla karşılaşacaksınız. Özellikle de ev alım satımı, taşınma, emlak işleri ve evlilik konularında daha yoğun etki alacak ve her durumda köklü değişiklikler yapmanız gerekecek. Sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili yıl boyunca etki alacağınızdan dolayı bu tutulmaların gerçekleşeceği tarihlerden bir ay öncesi ve bir ay sonrasında önemli fırsatlarla karşılaşıp önemli bitişler yaşayacak ve ciddi anlamda etkileneceksiniz.
Tutulmalardan önce yaşadıklarınıza farkındalıkla bakıp ipuçlarını takip etmeye çalışmalısınız. O zaman sizin için evrenin ne getirmeye çalıştığını daha iyi anlayabilir ve hayatınıza en iyi şekilde yön verebilirsiniz. Yılın değerlendirmesini yaparken Merkür gerilemelerini de unutmamalıyız. Merkür 2021'de 3 kez gerileyecek. Merkür gerilemelerinin olduğu dönemlerde genelde yarım kalan plan ve projeleri gözden geçirme, eksikleri giderip tamamlama yönünde girişimlerde bulunmak daha doğrudur. Bu dönemler yeni başlangıçlar yapma anlamında uygun süreçler değildir. O nedenle zorunlu olmadıkça yeni bir başlangıç yapılmamalıdır. Merkür gerilemeleri iletişimle ilgili sorunlara da işaret edeceğinden konuşma tarzımıza dikkat etmeli, yanlış anlaşılmalar olabileceğini de hesaba katmalıyız. İyice dinleyip anlamadan önemli kararlar vermemeli, anlaşma ve sözleşme, evlilik, boşanma gibi konularda imza atarken birkaç kez gözden geçirip ondan sonra imza atılmalı. Şimdi Merkür'ün hangi tarihlerde ve haritanızın hangi evinde gerileyeceğine bakalım. Merkür'ün ilk gerilemesi 29 Ocak'ta 26 derece Kova'da başlayacak. Bu gerileme haritanızın 6. evinde gerçekleşecek. İkinci gerileme 24 Mayıs'ta 24 derece İkizler Burcu'nda gerçekleşecek ve haritanızın 10. evine düşecek. Merkür'ün son gerilemesi 24 Eylül'de 24 derece Terazi burcunda başlayacak ve bu gerileme de haritanızın ikinci evinde gerçekleşecek. Bu bilgilerden hareketle Merkür gerileme dönemlerinde özellikle hangi temaların önünüze geleceğini ve hangi konularla ilgili aksaklık veya sorunlarla karşılaşacağınızı tahmin edebilirsiniz. Sevgili takipçilerimiz, dileriz yeni yılda bolluk ve bereket bir çağlayan gibi hayatınıza aksın. Ve dileriz hayatınızdan sağlık, mutluluk, huzur ve şans eksik olmasın. Yıl boyunca sevgiyle ve ilgiyle bizleri takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bundan sonra yepyeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Umarız bu videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşleriniz bizler için çok değerli. Bu anlamda görüş, istek ve önerilerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazarsanız çok mutlu oluruz. Danışmanlık almak veya online astroloji eğitimlerimize katılmak için açıklamalar bölümünde yer alan iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.